Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişiyle yarım kalan ilişki olacak. Bunun için öncelikle bir destemi karıştırıyorum. Ardından açılıma başlayacağım. Evet, şimdi açılıma başlıyorum. Bakalım. Şimdi aslında bu kişiyle ilişkiniz gayet güzel giderken ve kendinizi adeta böyle bulutlar üzerinde hissederken mutluluk açısından e, ve yanınızdaki insanın, aklınızdaki kişinin size olan ilgisini sanki uzun zamandır beklediğiniz ve yaşayamadığınız bir ilişki artık geldi, o da bu kişiyle olan ilişki, doğru insanı buldum diye düşünürken böyle tuhaf, kaotik ve e, anlayamadığınız e, gergin bir atmosfer içerisine düşmüş ilişkiniz. Şimdi burada e, aklınızdaki kişiyle böylesi bir e, durum içerisine girmenizin sebeplerinizi, sebeplerini kendi içinizde sorgulamışsınız. Ona sormuşsunuz ama pek tatmin eden cevaplar alamamışsınız. Verdiği yanıtlar daha havada şeyler ya da sizi suçlayan bir takım şeyler ama aslında ortada böyle belirgin, bariz ve gerçekten büyütülebilecek şekilde negatif bir hadise yok aslında. Yani öyle büyük bir olay falan da yaşanmıyor ama size karşı davranışları iğneleyici, negatif, en yakın anlarınızda bile e, bazen uzak e, bir tutum, cinsellikte de bu şekilde olmuş olabilir. Daha bencil davranması belki cinsellikte gibi durumlar olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi burada aklınızdaki kişinin esasına baktığımızda hayatındaki bir takım özellikle belirgin bir değişim olduğunu söylememiz gerekir. Şimdi burada onun size olan ilgisi, alakası ve geleceğe dönük güzel sözlerinin yerini neden böyle negatif ve sanki size laf sokuşturan ve böyle küçük şeyleri büyütüp öfkelenen bir kişi aldı diye baktığımızda onun sizden önce bitmiş olan bir ilişkisindeki bir kişinin onun sizinle olan yeni ilişkisine bir yerlerde rastlaması.
başlıyor. Bu bir sosyal medya üzerinden olabilir, ortak arkadaş, tanıdık vasıtasıyla duyum almak şeklinde olabilir. Bir şekilde bunu öğreniyor ve bundan son derece rahatsız oluyor. Çünkü aklınızdaki kişi onunla birlikteliğine son verirken e, o ayrılmış. Yani aklınızdaki kişi onu terk etmiş. Bu bunu yaparken sebep olarak hani ilişkiyi artık kaldıramadığını, yalnız kalmak istediğini, zorlandığını, yorulduğunu vesaire uzun bir zamanda kimseyle başka bir ilişki, gönül ilişkisi e, yaşamayacağını, sevgili falan istemediğini, aslında baştan ona da böyle söylediğini ama kendisine uymadığı şeklinde bir takım beyanları olmuş. Ama sonrasında arasında, yani bu bitişin ardından göreceli olarak kısa bir zaman geçtikten sonra, aylar bazında olabilir veya bir iki ay bazında olabilir, e, tekrar böyle bir ilişkiye başladığına şahit olması bu kişinin, yani aklınızdaki kişinin eski sevgilisinin e, açıkçası sinirlerini epey bozmuş ve kendisini kandırılmış e, ve e, oyalanmış hissetmiş. E, ve bu noktadan sonra baktığımızda aklınızdaki kişinin açıkçası çok böyle e, alanına girmeden, radarına girmeden, kendisini belli etmeyecek şekilde e, bir takım e, yani çift yönlü olarak biraz asimetrik bir ilişkinizi yıpratma çabası olmuş. Sizin aklınızdaki kişiyle o güzel giden ve kendinizi çok iyi hissettiğiniz e, böyle bir e, uzun zamandır belki de istediğim buymuş işte e, vesaire dediğiniz o ilişki bu üçüncü kişinin ortaya çıkmadan, perde arkasından asimetrik bir şekilde ilişkinizi yıpratmasıyla e, bir şekilde bu hale e, gelmiş. Yani hızlı bir e, ilişkiniz evrim geçirmiş eksi yönlü olarak. Bunu nasıl yapıyor? Birinci, yani bu çift yönlü dediğim gibi bununla ilgili yaptığı birinci şey sizinle alakalı bir takım dedikodu vari şeyler söylemek olarak çıkıyor. Yani sizin ilişki özgeçmişinizle ilgili olarak açıkçası bir takım abartılar ya da uydurmasyon diyebileceğimiz bazı şeyler de olabilir ya da yaşanmış bir şeyleri abartılı söylemek olabilir. Çünkü bu kişinin sizin aklınızdaki kişinin bir takım arkadaşlarına erişimi var. Yani e, irtibatı hala bazılarıyla kesilmemiş. Dolayısıyla kendisini ön plana çıkarmadan onları da tembihleyerek Hani işte bu kendileri bir şey zannetmesin, ben onu dönmek istemiyorum. Hani ben sizi sevdiğim için görüşüyorum falan diyerek işte ben onu da tanıyorum, yeni sevgilisini de şuradan buradan biliyorum falan filan gibi bir şeyler kulağına su kaçırarak o böyle ortak arkadaşlar vesilesiyle sizin aklınızdaki kişiye bir takım böyle laflar gitmiş, tevatür ya da şey bilmem ne falan gibi e, dedikodu ya da işte abartı e, ya da yalan yanlış bir takım şeyler. Şimdi burada açıkçası bir e, e, kazanım e, kendince e, elde etmese bile, yani aklınızdaki kişiyi tekrar kendine çekemese bile onun ilişkisini bozmak istiyor. En azından hani ben e, şu an benle olmuyorsa başkasıyla da olmasın vesaire. Yani burada e, kendine hani yara, hani kendisiyle tekrar birlikte olmasa bile bu da benim için bir şeydir gibi düşünüyor. Yani bir e, bu bir e, açıkçası intikamvari bir şey açıkçası baktığımızda. Öfkeli bir insanın ve kandırıldığını düşünen bir kişinin e, açıkçası hasetliğinden biraz ötürü yapmış olduğu e, bir şey. Şimdi asıl e, ondan sonraki daha büyük problem sizin ilişkiniz açısından, yani ilişkinizi bozan diğer bir problem. E, çünkü e, bakmış ki sizin ilişki hala devam ediyor öyle böyle, hani uzaktan şahit olduğu veya duyum alabildiği kadarıyla diyelim. Hala da devam ediyor. Bu sefer bunu bozabilmek için daha açıkçası kötü bir yola tevessül etmiş. Burada bir büyü yaptırdığını söyleyebiliriz çok net bir şekilde. Burada baktığımızda bunu yaptırmak için de sanki kendisini biraz acındırmış. Yani sanki sizi üçüncü kişi gibi göstererek, anlatarak, öyle söyleyelim, böyle bir büyü yaptırmış. Yani sizinle ilişkisinin bu bayağı iki kişiyi ayırmak için yapılan bir büyü. Bir de bu var. Şimdi baktığımızda tabii ki burada aslında aklınızdaki kişinin bu olanlardan, hatta bazı insanlarla vesaire de irtibatından bile hani doğru dürüst haberi yok açıkçası. Bu şekilde çıkıyor. Burada ortak arkadaş ya da ortak arkadaşların e, da diyebiliriz. Bu tabii ki kolektif bir açılım, yani kişisel değil. Hani bugünkü karakterimizde bunlar çıkıyor. Manipüle edildiğini, yani bu ortak arkadaşların da manipüle edildiğini söylememiz gerekir. Yani onlarla ilişkilerini bir şekilde açıkçası sürdürüyor.
E, yeri geliyor işte onlara bir kıyak geçiyor, yeri işte huylarına gidiyor, yeri geliyor yemek ısmarlıyor falan. Hani bütün amacı e, eski sevgilisiyle, yani sizin aklınızdaki kişiyle ilgili bilgi almak, veri toplamak laf arasında. Onları da tembihliyor ki aman ben işte sordum diye ya da ben şimdi öyle anlattım ama bana da biri anlattı işte sizi kötülemek için falan filan bir şeyler. Aman ona gitmesin, sonra ona dönmek istediğimi de onun için şey yaptığımı zanneder falan. Ve göz boyuyor diyorum ya, hani böyle şey gibi işte onları övüyor. E, aman işte bir şekilde çünkü ifşa olmasın diye. E, ondan sonra bir kıyaklar geçiyor. Böyle bir değişik bir tip yani açıkçası baktığımızda ve sizin işte burada sevgilinizin ya da artık eski sevgilinize de dönüşmüş olabilir. Yani işte kişiye göre. Bu olanlardan bir haber olması, bunlardan habersiz olması da bir problem açıkçası. Onun da demek ki çevresindeki insanlar da pek güvenilir de değil. Burada da böyle bir problem var. E, ve ikinci de e, yani ikinci durumda da bir büyü yapılmış olması. E, şimdi e, kendisine dönsün diye de bir şey yapmamış aslında. İki kişiyi ayırmak üzerine bir şey yapmış. Çünkü e, bakmış ki e, bu kendi ilişkileri içerisinde hep kendisi biraz böyle iteklemeye, ite kaka götürmeye çalışmış. Yani bu bana gelse de yine bir hayrı olmayacak, yine benim zorumla e, devam edecek. Bari bu ilişkisi bozulsun işte falan diye yapılmış bir şey. Doğrudan e, sizinle olan ilişkisinin bitmesi üzerine yapılmış bir e, burada büyü var. E, bunun da etkisini e, ilişkiniz içerisinde yaşamışsınız. Tabii pat diye de ayrılmamışsınız. Zaten büyü yapmak demek ya da e, bir büyünün yapılıyor olması onun doğrudan direkt etki edeceği falan anlamına da gelmiyor. Yani yarı yarıya etki edebilir ya da daha geç bir zamanda etki edebilir ya da üçte bir etki edebilir ya da tamamı etki edebilir. Aynı şey üç kere dört kere tekrarlanır falan. Yani o kadar da böyle küt diye böyle işte değneği dokundurduğun gibi olacak diye bir şey değil. Zaten yapılmaması gereken bir şey büyü. Ee, bu noktada e, açıkçası belli bir derecede bunun da etkisi olmuş ama e, tek sebebi de bu değil. E, biraz onun kafasını karıştırmak için kulağına böyle bir suda kaçırılmış farklı e, kişiler üzerinden baktığımızda. Dolayısıyla onun arkadaşlarıyla belki çok tanışamıyor ya da yan yana gelemiyor olabilirsiniz. Bir sebebi de bu, sizin yani sanki bir yerlerden tanındığınız falan filan ve böyle e, işte hani istenmemezlik falan gibi bir durum söz konusu e, ortaya çıkıyor. E, şimdi burada e, tabii ki e, Ne yapılabilir? Yani ne yapılabilir? Öncelikle e, yani burada elzem olan aklınızdaki kişinin hür iradesiyle düşünebilmesi ve karar verebilmesi ve ilişkiniz içerisinde daha kendi normali içinde davranmaya devam edebilmesi için öncelikle bu büyünün kaldırılması, tamamen temizlenmesi gerekiyor. Ama tabii ki bir kişiyi, yani bir insanın üzerinde gerçekten böyle bir şey var mı yok mu, bunu kişisel bazda incelemek gerekir. Yani bir YouTube videosu üzerinden değil. Bu bugünkü bir e, Ahmet karakteri ya da Burcu karakteri artık, yani hani bugünkü karakterimizden bahsediyoruz. E, bu tarz bir e, enerji üzerinde olan kötücül enerji hisseden ya da bu tarz bir durum içerisinde olan büyü temizletmek, kaldırtmak isteyen varsa bana yazabilir, incelenebilir. Bunlar metafizik bakımla da inceleniyor bu arada. Tam olarak ne olduğu, ne zaman yapıldığı, hangi kişi veya kişiler vasıtasıyla yapıldığı vesaire, türü, cinsi, büyü, bunlar bununla da metafizik bakımla daha derinlikli incelenebiliyor. Bunları da bu şekilde inceliyorum. Birincisi bunu tabii ki bunun ortadan kalkması gerekiyor. Ne kadar yüzde yüz etkili olmamışsa bile kesinlikle bir etkisi olmuş. Yani çünkü saçma sapan ilişkinizde böyle bir e, bozulmalar, böyle değişik çıkışlar, e, yükselmeler, öfke anlamında gibi, bazen dediğimiz gibi böyle cinsellikte de bir soğuk hissetmek ya da işte daha bencilce ya da daha e, böyle bir kısa vesaire, daha içgüdüsel, romantizmin daha az olduğu vesaire böyle yakınlıklar e, işte e, şeklinde tezahür etmesi bu tenselliğin. Onun dışında baktığımızda artık böyle <clears throat> davranışlarıyla e, etkileyen kişi yerine e, aklınızdaki kişinin daha böyle e, karşısındaki insanı, yani sizi çok düşünmeden, daha filtresiz dav- konuşması, daha bireysel davranması, önceden daha empatik davranıyormuş mesela size karşı gibi durumlar böyle ilişkinizin farklı bir formatta e, devam etmesine ya da bitmesine de yol açmış olabilir. E, dediğimiz gibi bunlar var. Bu zaten e, bu durum kalktıktan, temizlendikten sonra daha özgür iradeyle düşünebilir. İkinci durumla ilgili olarak da yani sizin hakkınızda ne söyleniyorsa, ne deniyorsa vesaire ya da sizin zamanında ona anlatmadığınız şeyler varsa net bir şekilde söylerseniz o da biraz dökülebilir mesela. E, o zaman çok farklı bir hikaye olduğunda o da mesela kendisine gelen bir takım şeylerin doğruluğunu Açıkçası kafasında sorgulamaya başlar. Öyle söyleyelim. Dolayısıyla o bir yerden döküldükçe bazı şeyler de netlenmiş. E, açıkçası e, gerçekleri e, daha iyi görebilmiş olur. Yani dedikoduyla falan değil de açıkçası birinci ağızdan duymak ve duyduklarıyla ilgili karşılaştırma yapma olanağı ortaya çıkmış olur. Yani burada baktığımızda aslında bugünkü ilişkide e, tamamıyla dış etkilerin ilişkinizi bozduğu gözüküyor. Yani sizin veya onun e, ortaya çıkardığı, yarattığı sorunlardan daha ziyade dış etkenlerin e, bayağı sizi e, bozduğu, e, ilişkinizi açıkçası e, yıprattığı net bir şekilde gözüküyor. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolardan yüklendiği anda haberdar olabilmek için ekrandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.